Kına yakacaklar. Bir de erkek kınası var.
Erkek kınası.
Şimdi biz buradan bunu sayın seyircilerimize izlettikten sonra buradan biz Avşar'a gideceğiz.
Evet.
Bakalım oğlan kınası nasıl yakılıyor, onu da göreceğiz.
Evet.
Teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık. Sayın seyircilerimiz, Yeni Yapan köyünde gelin hanımın başı tarandı, türkülerle eline kına yakıldı, bir taraftan maniler söylendi, gelin hanım ağlatıldı. Derken coşkulu bir şekilde oyuna kaldırıldı ve kına gecesi eğlenceleri böyle sürüp gitti. Efendim şimdi kızımız Avşar beldesine gelin gidiyor. Biz de ekibimizle kalktık, Avşar beldesine geldik. Bakalım Güvey tarafı ne gibi eğlenceler hazırlamış. Şimdi diyoruz ki gelin hep birlikte izleyelim.
Sayın seyircilerimiz, Avşar beldesinde güveyin kına ve eğlenceleri coşkulu bir şekilde devam ediyor. Yalnız biz çekimlerimize biraz ara verdik. Avşarlılar bir avşar köşesi hazırlamışlar ve burada da sanatçımızla birlikteyiz. İsterseniz gelin sanatçımızı birlikte tanıyalım. Şimdi Neşet Abalıoğlu ama sana ne diyorlar?
Evet. Evet, Küçük Neşet olarak tanıyorum.
Neşet diyorlar. Niye Küçük Neşet diyorlar?
Evet, Sayın Hocam, öncelikle T R T Televizyon'una ve size candan teşekkür ediyorum. Bize bu fırsatı tanıdığınız için.
Biz teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz. Şimdi e, Küçük Neşet dediklerine göre sen herhalde Neşet Ertaş'ın kendine örnek aldın değil mi?
Tabii, evet, evet.
Örnek aldın.
Kendi örnek alıyorum.
Peki ilk ustan kimdi Neşet? Söyle bakalım.
İlk ustam abim de müzisyen Kamil Abalıoğlu.
Öyle mi?
Evet, kendisinden ders aldım.
Abinden öğrendin sazı. Kaç yaşında başladın?
İlkokul hayatımı bitirdim. Ondan sonra evet, evet,
Hemen çalmaya başladın. Şimdi ikinci bir kardeşin de sazın değil mi?
evet.
Şimdi Neşet o zaman e, bize bu yöreden bir şeyler oku. Ya uzun ama onun arkasından güzel bir hareketli parçaya bağlı.
Tabii, tabii.
O zaman hadi dinliyoruz seni zevkle.
Yüceden mi geldin de sen seher yeli, daha yarim ellerinen gezer mi?
Solmuş derlerde gül benzinin eziği, bugün yarim eskisinden güzel mi? O yar beni defterine yazar. Solmuş derlerde gül benzinin eziği, yine yarim eskisinden güzel mi? O yar beni defterine yazar. O ne dedi de sen ne dedin varınca, el bağlayıp divanına durunca. Sual edip de hal hatırı sorunca, bugün yarim eskisinden güzel mi? O yar beni defterine yazar. Sual edip de hal hatırın sorunca, yine yarim eskisinden güzel mi? O yar beni defterine yazar.
Gel sevelim sevileni seveni, sevgisi suratlar gülmüyor canım. Nice gördüm dizlerini döveni, nice gördüm dizlerini döveni. Giden ömür geri geri gelmiyor canım. Giden ömür geri gelmiyor canım. Özü gülmeyenin yüzü güler mi? Gönülsüz muhabbet hakka der mi? İçi gülmeyenin dışı güler mi? Gönülsüz muhabbet hakka der mi? Seven insan kaşlarını eğer mi? Sorunan güzellik olmuyor canım. Sevgi haktır seven alır bu hakkı. İçi güler dıştan görünür farkı. Sevmeyene akmaz sevginin arı. Boş lafına oluklar dolmuyor canım. Boş lafına değirmen dönmüyor canım.
Neşet sağ ol, eline sağlık, teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Evet sayın seyircilerimiz, eğlencelerimiz devam ediyor. Buyurun kına gecesine diyoruz tekrar.
Geldik ana biz oğlumu götürük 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 yüreğine taş bağlarda yatırık yatırık. Efkar etmez babana getirik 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 getirik. Aman töngül evleriniz nerede olur, nerede olur? Evler saray odamına dert olur, dert olur. Leblebiyi karıncına katarlar, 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 katarlar. Çay başını okka diye tartarlar, tartarlar.
İki kız bir yastıkta koyacağım.
Cemaatimiz var olsun. Hayırlı olsun.
Damat gel bakalım. Gel bakalım damadı görelim seni.
Allah hayırlı uğurlu etsin.
Hayırlı uğurlu olsun bacanak.
Heyecan var da yaptırırız.
Hayırlı olsun lan. Allah hayırlı eylesin.
Hayırlı olsun.
Allah mesut etsin.
Allah hayırlı olsun.
Hayırlı olsun, Allah mesut etsin. Bayram Hasan.
Hayırlı olsun. Allah mesut etsin. Hayırlı olsun damat.
Olsun.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. Allah hayırlı eylesin.
Kınan hayırlı olsun damat.
Az geri bak. Az geri bak. Şuraya geç. Gel. Şuraya geç. Mani başlıyor.
Bismillahi yıkınaya, çağırın gelsin anaya. Salim soksun kınaya, arkadaş kınan kutlu olsun. Yar elim ağzın tatlı olsun. Diler attın yesine, sürer yolun kıyısına. Çağırın bey dayısına, arkadaş kınan kutlu olsun. Yar elim ağzın tatlı olsun.
Sayın seyircilerimiz, Ankara'mızın şirin ve tarihi ilçesi Bala'ya ayırdığımız programımız burada sona erdi. Evet, programımızı şu anda Kesikköprü Barajı'nın kenarından kapatıyoruz. Bir başka programda, bir başka yörede tekrar beraber olmak ümidiyle her zaman olduğu gibi sevgilerimizi ve saygılarımızı sunuyoruz ve hoşça kalın diyoruz.